Dünyada en çok kullanılan taşıtların başında tartışmasız araba geliyor arkadaşlar. Ve araba sadece bir taşıt olmaktan çok aynı zamanda hayatımızın her yerine işlenmiş, milyonlarca seveninin olduğu adeta bir ikon. Yani sadece bir marka değil, şu an yüzlerce markanın farklı farklı tasarımlara sahip olan birçok aracı şu an dünyanın tartışmasız en önemli araçları, en önemli teknolojik aletlerinden bir tanesi konumunda. Peki tarihteki ilk arabayı kim, nerede ve nasıl üretti? Bunları biraz araştırdım ve sizler için derleyip topladım. Hadi gelin dünyada üretilen ilk araba nerede üretilmiş, nasıl üretilmiş ve ne gibi önemli şeyler var burada. Hadi gelin biraz daha yakından bakalım. Ferdinand ilk buharlı arabayı bulan kişi olarak karşımıza çıkıyor. Ferdinand 17. yüzyılda Çin'de görev yapan bir Belçikalı. Rahip ve bilim insanı da aynı zamanda tabii ki de. En bilinen çalışmaları arasında arabadan çok astronomi ve matematik alanındaki araştırmaları yer alıyor. Ama aynı zamanda ilginç bir mühendislik projesine de imza atıyor. Bu da buhar gücüyle çalışan küçük bir araç. Çin İmparatorluğu için bir oyuncak olarak tasarlanıyor aslında. Ferdinand'ın tasarladığı bu araç aslında Çin İmparatorluğu'na hediye edilen bir oyuncak olarak düşünülüyor. Ancak bu oyuncak tarihte ilk buhar gücüyle çalışan araç olarak da karşımıza çıkıyor ve bu şekilde kabul ediliyor. Basit ama etkili bir tasarıma sahip. Araç küçük bir buhar kazanı, buharın hareket ettirildiği bir çark ve dişliler ile tekerleklerden oluşuyor. O dönemin teknolojisiyle oldukça basit bir tasarıma sahip olmasına rağmen buhar gücüyle bir aracı hareket ettirilebileceğinin gösterilmesi açısından gayet önemli bir yer almış durumda. Otomobilin ilk adımlarından biri olarak kabul edilen bu araç günümüzdeki otomobillerin atası sayılabilecek bir model olarak karşımıza çıkıyor. Tabii ki de bu araç modern bir otomobilin sahip olduğu karmaşık sistemlerden çok uzakta, ancak buhar gücüyle taşıtların kullanılabileceği fikrini ortaya atarak önemli bir deney ve dönüm noktalarından bir tanesi olarak gözüküyor. Şu anki araçlara baktığımız zaman ki resimlerde de göreceksiniz. Tasarım çok böyle muhteşem olmasa da arkadaşlar bence gayet dönüm noktası olabilecek bir tasarıma sahip. Yani en azından bir düşünce eşiği aşılarak dediğim gibi buhar gücüyle çalışabilen bir makinanın tasarlanması söz konusu burada. Hani benim gözümde araba olarak pek sayılamaz. Daha çok böyle ufak böyle bir deney dedikleri gibi bir oyuncak sayılabilir. Ama tarihteki ilk arabaya baktığımız zaman Ferdinand burada kendine yer edinmiş durumda. Genel olarak bilgiler bu kadardı arkadaşlar. Zaten çok karmaşık bir sistem olmadığı için ince detay bir anlatıma girmek gibi bir ihtiyaç duymadım. Beğendiyseniz bir beğeninizi alırım. Kendinize tekrardan görüşmek dileğiyle. Bay bay.